Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size bu gece, bugün pakla falı bakacağız arkadaşlar. Falcı annede pakla falı isteyen özelde bakabiliyoruz. Bu geneldir hepiniz için ve takipçilerime özel ve abonelerime özel, ne zaman izlerseniz o günün, o saatin, o dakikasının enerjisi olsun. Sizin için görüyoruz, görüyorsunuz. Sizin için niyetlendik ve Allah'ın izniyle şimdi yorumlama başlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderebilirsiniz. Falcı anne YouTube'da Kasım ayın için çekiyoruz ve yorumluyoruz. Allah'ın izniyle bugün bilmiyorum ayın kaçıdır. Galiba yanlış değilse sekiz olabilir. Arkadaşlar çünkü tarihe bakmadan başladım. Ondan videomu durdurmak istemiyorum. Başlıyorum. Arkadaşlar şimdi bir göz aydınlığınız var. Bir de ters giden bir işiniz de var. Bu ters giden işinizi yapmaya çalışacaksınız. Bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir yolunuz var. Bir yere gitmeyi düşünüyorsun. Biraz gergin, gerginlik var. Biraz rahatsızlık hissediyorsun. Ve sıkıntılar gidecek ve göz aydınlığınız da var. Bir de peş peşe bir para elinize gidecek ve güçlü bir hayatınız görünüyor. Bir de sanki bir bereket bir döneme geçeceksin. Bir kişiyle konuşma, görüşme var. Birlikte bir görüşme olacak. Yani bir de sanki e, bir bereketli bir kişi evinize giriyor. Yani bu misafir olur, akraba olur, dost olur. Haberiniz de var. Bununla ilgili bir göz aydınlığı yaşarsınız arkadaşlar. Ve iki kişi birbirine sarmaş dolmaş oluyor. Bir de görüyorsun sanki bir kişi sizi çok bahsetmiş. Bir yola gideceksiniz canım. Ee, bir de buradan bir de sanki bir işiniz oluyor. Bir şey alacaksınız. Bir de bir haber size gelecek. Bir de giden bir yolda sanki iki kişi böyle konuşacaksınız. Sen birbirinizle sarılacaksın ve K harfinden bir haberiniz de geliyor.
Bir de arkadaşlar e, sanki bir iki kişi bir bir yere gideceksin, bir şey yapmak istiyorsun. Bir de bir kağıtla ilgili yani çok güzel bir bereketli bir görünüyor canım. Bir görüşme var. Yani bir kimse sanki size yaklaşamıyor. Ee, sıkıntıları bitiriyorsun. Bir nişan oluyor görüyorsun, yüzükler görünüyor. Bu da bir nişandır Allah'ın izniyle. Nişanınız olacak ve bir de beklendin artık zaman geliyor. Bu nedir beklendin? Bu sıkıntı, bu bulanım, depresyona sanki biri girmiş canım. Biliyorsun. Bir yere gidiyorsun, bir çocukla birlikte bir bayan pardesü ya da ferace olabilir. Giymiş bir parktan bir erkekten görüşüyor ama bir çocuk da yanındadır. Buradan bir sorun yaşıyor. Bir erkektir ki vakitte sıkıntısı var çıkacak. Bir para bekliyor şimdilikten şimdilikten önünüz kapalıdır ama yıla başlamadan bu para elinize geçecek bekliyorsunuz. Buradan yüz yüze geleceksin. Bir yüzleşme var görüyorsunuz. Konuşacaksın, içiniz çok temiz. Bir de bir diplomadır, bir kağıttır, bir şeydir başarıyorsun. Artık aileni gösteriyorsun. Ayaklarının üstünden durdum işte. Görüyorsun ben kendime ben adam oldum ya da ben kadın oldum. Kadın erkek fark etmiyor, göremiyorum. Bir erkek sizi ikna edecek uzun boyludur ve kadında orta boylu, saçları siyahtır. Buradan oturmuş sanki bir sürü öğretmen bu bayan ya da bilmem böyle yüksek bir iş yapıyor. Yani bir sürü çünkü kitaplar arkasından önünde de var. Çok düşünceli, saçları böyle dalgalı. Aşırı oturmuş düşünmektedir. Bir sıkıntısı var. Nedense bir erkek oturmuş her gece sanki yatağına girmek istemiyor. Ayaklarını bir sandalyenin üstüne koyuyor. İki ellerini böyle boynunun altına koyuyor. Böyle gözlerine bir şey kapatıyor. Oturuyor, ayak ayak üstüne atıyor. Böyle bir sandalyenin üstüne ayağını da uzatıyor. Sürekli bir bayanı düşünüyor. Aklına takılan ve seven biri. Buradan üç vakitten sevineceksiniz. Bir kızlar arasında, bir kadın arasından bir eğlence, bir konuşma oluyor. Bir de bir kızımız var sanki böyle son noktaya gitmiş. Biri destek verecek. Buradan bir sizin üstünüzden bir işlemler var. İki kapı arkandan kapalı. Bir kötü bir rüya görmüş olabilirsin. Ama bu kötü rüya değil. Siz öyle zan edebilirsin canım.
Buradan da gördüğüm kadar koyun koyuna birbirine sarılmışsınız. Bir erkek bir bayan kavuşmanız olur çok zor. Sanki böyle gökyüzüne e, ne bileyim sanki denizin altına girip bu işi yaparsın. Buradan ışığını yakıyorsun ve buradan da gördüğüm kadar sanki bir şey yasak var önünüzde. İki vakitte bu yasaklar bitecek. Bir de biri size çok destek verecek, çok da yardım edecek. Sen bekliyorsun, üstüne çok güzel giyinmişsin, bir davete gidersin. Buradan biri renkli bir buket çiçek size verecek. Sen de elinden tutuyorsun, sanki elini kınalamışsın. Böyle elin kırmızı, çünkü ucuya benzemiyor. Bir beyefendi üzgündür, sanki iflas etmiş ve çok kötü kendini hisseden biri var. Allah'ın izniyle kazanmak istiyor. Hala bir şey yok. Bir bayandır artık diyor ki bu patron pişman olmuş, işten çıkmış da sanki istiyor gene eski patron onu çağırsın. Eski patron bir bayandır, çok egolu ve sanki gidiyor onun yanına, beni işe al, sanki ayak ayak üstüne atıyor. Onu çok küçük görüyor ama çok istiyor. Bu iş onun ne diyeyim artık sevdiği kişi var orada ya da bir amacı var, çok ihtiyacı var. Ve biliyorsunuz e, buradan da dileğine kavuşacaksın. Elinden meşale var. Altına biniyorsun, yoluna devam ediyorsun. Buradan yüzükler görünüyor. Kaç kişi evlenecek? Kaç kişi e, evlilik var, söz var. Bir erkek çok çatışma içindedir. Bir kapı üzerine kapanmış. Allah'ın izniyle dört vakitten bu kapı yine açılacak arkadaşlar. Buradan hayaliniz yarıda kalmış, umudunuz, aşkınız yarıdadır. Ama buradan kalbiniz temizdir. Harekete geçiyorsun. Her şey istediğin gibi oluyor. Bir boşanma var. Bu boşanma da sanki böyle evin içinde huzursuzluk var. Biraz bu mahkeme sürebilir ama boşanacaksın. Bir de bir kadın çalışıyor, çabalıyor. Bir para kazanmanın peşindedir. Kazanacaksın da Allah'ın izniyle kazanıyorsunuz. Sabırlı olun. Buradan bir toplantı var. Bir herkes ya toplanmış. Komşular kavga etmiş, birbirine girmişler. Böyle bir kavga içinde. Bir de e, ayrı ayrı yerlerden bir yerden aile buluşacak, sanki bir araya gelecek gibi görünüyor. Arkadaşlar çok düşünüyorsun. Düşündüğün neyi aradığını bulacaksın. Merak etmeyin. Ve her şey senin istediğin gibi ama biraz sabırlı ol. Sabırlı olmadan her şeyi bozarsınız. Sil boş. Yani böyle yapıyorsun sonra tamamıyla sanki silgi gibi siliyorsun. Yaptığın şey boşa gidiyor. Sabırlı ol. Sırtından vurmuş, seni üzmüş, seni aldatmış ama bu kişi çok pişmandır. Oyuna gelmiş, sanki bir oyuna girmiş gibi görünüyor arkadaşlar.
Bir damla su içeyim, kusuruma bakmayın. Görüyorsunuz bir sürü nişan Allah'ın izniyle sonbahara kadar olacağını gösteriyor. Zaten sonbahardır, yani kışın başladı ocağa kadar. İki üç tane nişan düğün var. Bir para bir bayan bekliyor, geliyor. Buradan bir öğretmendir sanki, e, bu öğretmen büyüklere ders veriyor. İki kişiye ders veriyor. Geçmişleriniz böyle artık atmak istiyorsun, üstünden kaldırmak istiyorsun. İki vakitte kapı size açılıyor. Bir ışık önündedir, bir sürpriz var size. Tarihi yerlere gezeceksin ve biri çok zarar vermiş size. Bunu ne unutursun ne unutacaksın. Çünkü bir erkektir sanki kendini saklamış ama seni böyle ölümden beter etmiş bir bayanı. A- aşk acısı çekiyor. Bir de o kadar sırtından vurmuş ki e, anlatamam. Kızdır, kadındır, nedir? Bir anahtarınız var, bir ev alacaksınız Allah'ın izniyle. Buradan yüz yüze görüşecek bir erkekle görüşmeniz var. Ve bir dans eden bir bayan bir erkek var. Bunlar evlenecek. Allah'ın izniyle bir düğün var. Biri gidiyor arkadan size bakıyor, görüyorsunuz. Bir arkadan bakan biri de var. Ve buradan her şeyi sanki böyle bir kapanmış açmak istiyorsun. Bir erkek oturmuş sizi düşünmektedir. Ama çok üzgündür. Bu erkek e, gözlük takıyor, esmerdir. Yıldızınız biraz düşmüş, biraz göze nazara gelmiş. Siz sıkıntıdasın. Çok bir genç erkek, kumral beyaz tenli ama ondan çıkmaya çalışıyor. Bunlardan oyuna gelmiş, ya husarı olmuş, ya bir oyun oynamış, ya bir şey şeytana uymuş gibi görünüyor. Ama çıkacak bundan, bu durumdan. Ve çünkü iki şeytan onunla uğraşmış, bu tuzağa girmiş. İki bayan yan yana karşılıklı durmuş, sanki birisi ne desin onun sözünü dinliyorlar. Buradan bir bayandır, savaşıyor sanki hayatlar ve tuttuğunu koparacaksın. Bir de bir yaşlı size dua etmektedir. Bir çocuğunuzun mürüvvetini göreceksiniz. Sanki biri e, vefat var bu kimse, Allah rahmet eylesin. Buradan iki vakitten bir haber alacaksın. Bir de bir kişi seni unutmayacak kadar iki parça para da parça parça sizin elinize gelebilir. Yolunuz açıktır, önünüz açıktır. Gidersin, bir ışık var önünüzde. Bu ışık size yol gösterecek. Buradan küsmüşse barışacaksın, karşılıklı konuşacaksın. Bir konuşma var.
Buradan denge kuramıyorsun bir türlü. Çünkü bir erkek de önü kapalı bir sorunun var. Bir tavşanınız var, müjdeli haber var. Bir yolunuz var, gideceksin. Dünyada en mutlu, en huzurlu, en güzel günler var sizin önünüzde. Buradan da bir para bekliyor. Gelirsen o yola gidecek bir beyefendidir. Bir bayan bekliyor. Gözü kapıda misafir gelecek. Ona hala gelmemiş. Ama sanki böyle çok üzülmüş, böyle dünyası yıkılmış, kimseye de anlatamıyor. Bekliyor hala çünkü geçmiş kapılar kapanmış ve biri arkasını ona döndürmüş ama berdualar hepsi tutacak tutmuş. Bir erkeğin elinden bir kağıt var, bir anne kız sanki bir muhtacı var ya devlet kapısından ya bir şey yerden bir şey soruyor, bir şey dileniyor. O kağıtta o insanların elinden okuyorlar. Gene bir ilişki var. Bu ilişki nişan e, ya bozulmuş ya ertelemiş görünüyor. Bu nişan erteleme düzelecek. Bir de birbirine bağlanmış iki kişi var. Ve bir yere gideceksin, hazırlık var. Buradan bir erkek çocuğun müjdesi var. Bir de bayan orta boylu, e, şişman değil, erkek de çok uzun boylu. Buradan da iki kişi birbirine sarılmış, gülücükler atıyor. Kız mavi gözlü, erkek e, saçları siyah, e, kirli sakallı, yakışıklı. Ve bir de bir kadın sanki diyor ki bu paralıdır, ben bundan koparacağım. Kadın da diyor ki bu paralıdır, bundan koparacağım. Halbuki ikisi de parasızdır, birbirini öyle göstermişler. Her ikisi de yanlış bir ilişki içindedir. Bu kimdir? Erkek de parasızdır, kadın da. Her ikisi de birbirine göstermemişler. Bir teklif alacaksın, bir gül de alıyorsun, bir beklendin, bir kişiden çoktandır bekliyorsun. Birbirinize sarılacaksın, sarmaş dolmaş görünüyor Allah'ın izniyle. Ve bir yerden biri sana bir şey davet ediyor, senin eline veriyor, yediriyor. Buradan bir yaş günü, bir kutlama, bir durum var. İki gün, iki hafta, iki ay olabilir. Buradan da birisi sanki e, böyle göze nazara gelmiş, e, böyle bir e, ne yapıyor? Başını yerden kaldıramıyor. Sürekli rahatsız oluyor, sürekli hasta gibi, sürekli bir durumlar oluyor. Gözünü bağlamış biri sanki istemiyor kimse seni görsün. Sen kimseyi gör, kıskanç bir erkek var. Buradan kararsızlık var senden de o erkekten de. Aranız kötü, biraz birbirinize küsmüşsünüz.
Bir kızımız var, bu kız artık evlilik istiyor. Evleneceğim, ben artık evlenmek istiyorum. Bir hazırlamış kendini ve karşıdaki kişi ne zaman evlilikten bahsetse sürekli bu kişi kaçış yapıyor, başka bir şey konu ortaya getiriyor. Nedense çünkü hazır değil. Kızlar hiçbir zaman erkeklere evlilikten bahsetmeyin. Çünkü kendinizi de teslim etmeyin. İnan ki er, erkekler, özür diliyorum erkeklerden, belki kadınlar da öyle olabilir. Ama erkekler gerçekten zalimdir. Yediğin bir şey geri demez, biz acıkacağız. Bir sefer yedi, tamam ben tadını aldım ya, cebime aldım ya. Ben bir daha istemem, hadi böyle olsun. Sonra pişman oluyorsunuz. Bunları yapmayın, birbirinizin saygısını tutun. Bir de sürpriz bir teklifiniz var arkadaşlar. Bir telefonla görüşeceksin, bir kişi sizi uzaktan izliyor. Ve bir şey var sanki, bir hediyedir. Bir erkek getiriyor, sana veriyor. Böyle eline veriyor, ikiniz görüşüp ve birlikte bu nedir seninle bir hediye ile diyecek, bu senin içindir. Buradan biri sana nasihat ediyor bir bayana ama hoşuna gitmiyor. Bir erkek çocuğun da müjdesi var Allah'ın izniyle, bu neyse artık. Bir de biri seni medyada, normalde her yerden seni izliyor. Bu neyse oturmuşsun, üzgünsün nedense. Aa, bir erkek biraz saçları dökülmüş seni davet edecek, yemeğe götürecek. Birbirinden küsen iki kişi birbirine bakar gibi ve istemeyerek bir kadın bir erkekle yaşıyor. Hiç istemeyerek ya vermiş ya da artık şimdi istemiyor. Yani sevmiyor. Erkek ona bağlanmış ama bayan onu istemiyor. İki kişi birbirinden küs olanlar barışacaklar arkadaşlar. Barış sağlanıyor. Buradan da iki arkadaş iyi olmayan var. Biraz kendinizi her zaman arkadaşınızı seçici ol. İlle üçüncü kişi, dördüncü kişi sev, sevdiğin kişiler sizin aranızda olmasın. Olursan bozulur. Ya arkadaşlar sevgilinizi elinizden alacak ya da kadın olsun erkek olsun. Zaten biz kadınlar e, biz kendi kendimize düşmanız. Erkekler diyoruz ama biz düşmanız. Canlarım benim. E, yani bir kadın ile bir kadının eşini almak isteyecek. Sanki daha tatlı oluyor. Gerçekten de tatlı oluyor demek ki. Hoşumuza gidiyor. E, erkeklere Söylüyoruz. Bizden de hata var. Diyeceksin bize nasihat ediyor. Özür diliyorum. Hepinizden arkadaşlar. Bir kızdır artık başını kaldırmış diyor kimsenin lafını yutmam. Çünkü çalışkan iyi bir bayan. Buradan evlilik var ve evlilikten sonra bir yurt dışı balayınız olacak. Yüzünüz gülecek. İki kişidir ve tam iki bin yirmi altının ikinci ayından. Buradan korkularım var hem erkeğin hem kızın, bayanın. Bir buluşma var sanki yasak aşktır. İkisi de ödü kopuyor. Buradan iki erkek arasında kalmış bir bayan var. Ama kararsız hangisini? Birisini aldatır, birisiyle olur. Buradan da sanki biri sana geliyor. Bir miras da elindedir bu erkeğin. Hem miras sahibidir hem de size geliyor. Birlikte aynı tabakta yemek yiyip içip birbirinizden vakitler geçiriyorsun. Çok güveniyorsun. Ama bu erkek güvenini biraz sarsmış, biraz artık güvensizlik olmuş. Yani artık onun hakkında bir şey doymak istemiyorsun, canın yanmış. Çünkü bazı erkekler yirmi senede onunla yaşa doğru olmaz. Bayağı siz bayanlar da öyledir. Yani bu insan, biz insanlar hata yapıyoruz. İstersen istemezsen Allah bizi hata için yaratılmış. Yani iyi insan olsun, nerede olursan olur. Her kötü insan da olsun ne kadar zapt edersen oluyor. Özellikle arkadaş çevre tarafından bizim başımıza olaylar geliyor arkadaşlar. Çünkü yüzüm yüzüme baka baka kararır.